Qomo, sima rê weşîya ma wa. Tenga ma, dez û derdonê ma biyarê xo vîrî. Xo vîr ra mekerê, mekerê ke reyna tertele mebo.
Anmamız devam ediyor. Şimdi Dersim Akademisyenler Vakfı Başkanı Sayın Hıdır Çelik'i sahneye davet ediyorum.
Ay û birayê Dersim, dostê Dersim, sima pêrê xêr amê, wes amê, Xizir weşîye de sima do. Değerli dostlar, değerli Dersimler, Dersim dostları. Bugün seksen beşinci yılı Tertele'nin.
O zaman şunu biraz şöyle.
Al mikrofonu, tamam. Ben devam edeyim. Bugün Dersim Tertelesi'nin seksen beşinci yıl dönümü. Dersim Tertelesi unutulmaz, unutturmayız. Ma vîra nîkerd, xo vîra nîkeme. Ama sadece unutmakla Dersim Tertelesi'ni ve o dönemde on binlere bulan, şehit olan Dersimlerin karşı görevlerimizi yerine getirebilir miyiz? Bu soru halen bize sorulan dönem dönem ve cevap verilme, verilmemiş bir soru olarak duruyor. Değerli dostlar, Dersim'e, Dersim Tertelesi ne ilkti ne de son oldu. Dersim Tertelesi öncesi on altıncı yüzyıldan itibaren yüzlerce kez, yüz, yüzün üzerinde bir sayı, Dersim'in içlerine, özellikle dış, dış Dersim'e seferler yapıldı ve bu seferler sonucu binlerce, binlerce Dersimli yerinden, yurdundan edilerek sürgün edildi. Ve bunun en, en yani Dersim Tertelesi'nin on yedinci yüzyılda en önemli tertelelerden biri de Pir Hüseyin döneminde Pertek Sancağı Bey'i bu Pir Hüseyin. Pir Hüseyin döneminde yapılan e, soykırım. O dönemde o binlerce sayı öldürülüyor. Pir Hüseyin babası Osmanlı'ya baş kaldırdığından dolayı e, sonradan Pir Hüseyin tabii Osmanlı safına geçiyor babasına karşı ve bu bunun sonucu olarak binlerce kişi öldürülüyor ve o binlerce kişi Varto ve Muş'a sürgün ediliyor. Yani Varto ve Muş bölgesindeki bu Dersimlerin büyük bir kısmı o dönemden gitme, sürgün edilmiş Dersimler. Osmanlı Siyaseti, yani devlet siyaseti, Osmanlı'nın devlet siyaseti kıyıma dayalı bir siyasetti ve sürgüne dayalı. Sürgünle Osmanlı asimilasyon politikasını güdüyordu. Ve nitekim Dersim Tertelesi döneminde de olan buydu. Resmi verilere göre on üç bin üzerinde Dersimli katledildi, öldürüldü. Fakat, fakat resmi olmayan bilgilere göre, e, o dönemin tanıklarıyla yapılan sözleşmelere göre yetmiş bine, yetmiş bine varan bir Dersimli'nin öldürüldüğü ve katledildiği biliniyor. Bir de sürgün politikası tabii. Sürgün politikasıyla özellikle çocuklar ve kadınlar e, alınıp Dersim toprağından, coğrafyasından batıya sürgün ediliyor ve bunlarla amaçlanan bunları sünnileştirmek, asimilasyona uğratarak e, coğrafyadan olan bağını, kültürel bağını koparmak. Osmanlı'dan günümüze, yani otuz yedi otuz sekize gelinen süreç sürekli isyanlar diye devlet politikası tabii bunu böyle ifade ediliyor, dillendiriliyor. İsyanlarla dolu bir coğrafya. Ama halbuki Dersimler isyan etmedi. otuz yedi otuz sekiz döneminde de bir isyandan bahsedemeyiz. Bu devletin dillendirdiği, söz olarak sürekli bize empoze ettiği bir duruş. Fakat ne yazık ki biz Dersimli sol siyaset hareketlere bulaşmış şahıslar ve kişiler olarak da altmışlı, yetmişli, seksenli yıllarda bu devlet politikasının bir aracını dönüştük ve bu politikayı biz de üstlendik ve Dersim'deki isyanı bir direniş olarak göstermeye başladık. Aslında, aslında olan olay tabii bizim de kendi köklerimizle olan bağımızın zayıflığından kaynaklanıyordu. Asimilasyon politikasının üzerimizdeki yoğunluğundan kaynaklanıyordu. bin dokuz yüz yirmi beş Şark Islahat Planı yapılıyor. Esas biraz geriye gidersek oradan başlamak gerekiyor. Bu planın esas hedefi Kızılbaş ve Alevi coğrafyasını mümkün olduğu kadar asimile etmek, asimile olmayan kesimleri de mümkün olduğu kadar kırıp kıyıma uğratarak yok etmeyi hedefliyor. Şimdi böyle olunca sadece, sadece yirmi beşlerde başlayan bu süreç otuz birlerde ve sonuç olarak da dört Mayıs bin dokuz yüz otuz dört Türkiye Cumhuriyeti Bakanlar Kurulu kararıyla alınan kararla birlikte Dersim'e bir hareket başlatılır ve Dersim'in onlara göre çıban, onlara göre çıbanın kökten halledilmesi gerekiyordu. Ve otuz yedi otuz sekiz dönemi Tertele'nin yoğunlaştığı, kıyımın yoğunlaştığı dönem.
Şimdi devletin sürekli üzerinde durduğu bir konu, bunlar isyancıydı. Gerçekten bir isyan oldu mu? Bu konuda e, bir isi, demin de belirttiğim gibi bir isyan olmadı. Bir isyanın bir belirtisi yoktu. İsyana yol açacak örgütsel yapı da yoktu Dersim'de. Yani aşiretler arası ilişkiler bir isyanın merkezi bir otorite tarafından örgütlenerek o dönemdeki Cumhuriyete karşı direniş göstermesini engelliyordu. Öyle bir imkan yoktu. Sonraki süreç devam etti. Şimdi biz hep şeyden bahsederiz. Yani seksen beşinci yıldan bahsederiz ama aslında soykırım devam ediyor. Çünkü soykırım tarif ettiğimizde bin dokuz yüz kırk sekiz, dokuz Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz Birleşmiş Milletler Cemiyeti'nin soykırım tarifi şöyle. Birincisi diyor, bir toplumu diyor kökten yok etmek. Bu bir soykırım. Yahut da diyor kısmen yok etmek. Kısmen yok etmek. Birincisi kültürel olarak yok etmek. Kültürel olarak yok etmek şu. Yani dilini yasaklamak, inancını yasaklamak, dili ve inancından dolayı o insanları sürgüne göndererek, bir coğrafyadan başka bir coğrafyaya naklederek, bu yaşanıyor Dersim'de. Onları süreç içerisinde, yani uzun bir tarihi süreç içerisinde yok etmeyle baş başa bırakmak. Bir de çocuklar, özellikle küçük çocuklar ve kız çocukların o dönemde e, evlatlık verilmesi olay, o kıyımın bir parçası, o kıyımın bir parçası ve nitekim ne, ne yazık ki bu kıyım bugün de devam ediyor ve bugün de o kıyım kültürel olarak üzerimizde ağır bir yük olarak duruyor. Neden? Dilimizi unuttuk. Yani bir toplum kendi dilini unutursa, e, devletin de asimilasyon politikası bu doğrultuda yoğun bir şekilde kendisini e, gösterebiliyorsa bu bizim de hatamız. En azından kültürel kıyıma karşı Dersimlerin kendi ana dillerini unutmamaları, kendi kültürel kimlikleri ve inançlarına sahip çıkmaları gerekiyor. Ne yazık ki biz bunu da başaramadık. Ve acı, acı tabii ama söylemem gerekiyor, acı. Çünkü yaptığımız araştırmalar, akademik çalışmalar şeyi gösteriyor. Yani Dersim yirmi otuz yıla kalmadan bugünkü coğrafi yapısıyla, yani bugünkü demografik yapıyla yirmi otuz yıla kalmadan yok olmayla karşı karşıya. Bunu tüm dostlarımıza acı ama söylememiz gerekiyor. Neden? Birincisi, Dersim toplumunda dil, ikrar, inanç giderek kayboluyor. Ve orada yaşayanlar arasında da. Bunu rahatlıkla eğer Dersim'e giderseniz yaz aylarında rahatlıkla görebiliyorsunuz. Gençlerimiz Türkçeyi Türklerden daha iyi konuşabiliyor, daha iyi ifade edebiliyorlar. Ve nitekim eğitim e, istatistiklerine baktığımızda da Türkiye'nin en iyi yetişmiş, Türkçeyi iyi konuşan, okullarda en başarılı öğrenciler Dersim coğrafyasından gelen öğrenciler. Bu bir yerine, bu başarı bir yerine iyi ama öte yandan da bizim yok, yok olmamızı beraberinde getiren bir başarı. Onu öyle görmek gerekir.
Biz Akademik Değişim Vakfı olarak mümkün olduğu kadar akademik çalışmalara destek vermeye çalışıyoruz. yüz elli öğrenci okuttuk bugüne kadar ve kırk beş öğrenciye de şu anda burs veriliyor. Ee, sosyal bilimleri okuyan öğrencilerimizi mümkün olduğu kadar Dersim, Dersim inancı, Alevi toplumu ve kültürel e, konulara yoğunlaştırmaya yöneltiyoruz. Bu da bizim vakıf olarak iki bin on dörtte kurulduk. Vakıf olarak Dersim toplumuna olan borcumuz. Biz inanıyoruz ki, biz inanıyoruz ki bir damla, denizde bir damla su da olsa bu çalışmalar gelecek kuşaklara en azından kitabı olarak kalır. En azından kitabı olarak kalır. En azından torunlarımız, bizim torunlarımız bir araştırma yaptıklarında, burada da bir araştırma yaptıklarında, yani bizim dedelerimiz şu kıyımı yaşamış ya şu şu etnik, kültürel inanç kimliğine sahipti diyebilirler. Nitekim dünyada da birçok kültürel kimlik kaybolup gitmiştir, kıyıma uğramıştır ve Dersimleri bekleyen bu tehlikeyi ancak biz hep birlikte göğüsleyebiliriz. Onun için de çocuklarımızı mümkün olduğunca, mümkün olduğunca ana dillerini öğrenmeye teşvik edelim. Köln'de, biz Dersim Vakfı olarak Köln'de, Köln e, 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 okul yönetimiyle, yani e, okul dairesiyle bir çalışma başlattık. E, çocukların Zazaca ve Kırmancı öğrenmeleri için. Şu anda öğretmen bulamıyoruz. Düşünebiliyor musun? Köln Belediyesi bize bütçe ayırdı. Bir kişi öğretmen olarak alacaklarına dair söz verdiler ve bunun ilanını çıkardılar. Fakat ilan çıkmış olmasına rağmen başvurular çok zayıf. otuz kadar kişi başvurmuştu. Ve bunlar da çoğu aslında Kırmancıyı bilmiyor, Zazacayı bilmiyor. Yani dil öğretmek demek aynı zamanda inancı da çocuklarımıza vermemiz anlamına gelir. Sadece Kırmancı öğrenmek, Zazaca öğrenmek yetmiyor. İnanç, ikrar, kültürel kimlik, bunlar önemli bir bütündür. Ve ne yazık ki şimdiye kadar bir öğretmen bulamadık ve çabamız devam ediyor. Sizlerin de tanıdıklarınız varsa bize yönlendirin. Evet, Dersim katliamı üzerinde binlerce akademik çalışma var. İki taraflı, bir devletin akademik çalışmaları, inkara dayanan, inkar eden, isyanı temel alan, bir de son yıllarda, son on beş yirmi yıldan beri Dersim kökenlilerin, aydınların yaptığı çalışmalar var. Ki bu çalışmalar daha farklı tabii, daha özgül çalışmalar ve umarım biz de akademik çalışmalarımızla bu kültürün ayakta kalmasına bir katkı sunmuş olacağız. Teşekkürler.